Herkese merhaba. Geçen hafta sizlere en çok merak ettiğiniz estetik operasyonu nedir diye bize iletin demiştik. Ve gelen yorumları değerlendirdik. Aslında en çok sorulan konulardan birisi üst göz kapağı estetiği. Bugün birazcık ondan bahsedeceğim size. Üst göz kapağı estetiğini niye yapıyoruz? Daha canlı, daha parlak, daha berrak bakışlara sahip olun diye. Yıllar içerisinde, zaman içerisinde üst göz kapağındaki fazla deri bir miktar kirpiklerin üstüne doğru, aşağıya doğru iniyor ya da aşağı inmese bile olduğu yerde katlanmalara sebep oluyor. Bu hem daha yorgun bakışlara hem de işte makyaj yaparken zorluğa vesaireye sebep oluyor. Biz bunu düzeltmek için üst göz kapağı estetiği yapıyoruz. Bunun diğer ismi blepharoplasty. Üst blepharoplasty ne yapıyoruz? İşte bu üstteki göz kapağındaki kirpiklerin üzerine doğru düşen fazla deriyi alarak daha canlı, daha berrak bakışlara sahip olmanızı sağlıyoruz. Bu işlem lokal anestezi altında yapılabilecek yaklaşık kırk dakikalık bir uygulama. Ee, aynı gün eve gidebileceğiniz, bir beş gün kadar bantlı, e, göz kapaklarınız üzerindeki bantla gezmenizi gerektiren aslında göreceli olarak kolay bir uygulama. Göz kapağı derisi çok ince bir deri ve çok e, hızlı iyileşen bir e, deri. Bu nedenle de yaklaşık bir hafta sonra normal hayatınıza dönebilirsiniz. Bir buçuk ay kadar sonra da e, izi hiç belli olmadan daha ba- parlak bakan, berrak bakan, canlı bakan gözlere sahip olabilirsiniz.